E, Yoav Gallant saldıracağız diyor. Çok fena saldıracağız. Ayrıca İsrail'in İran'a vereceği yanıt da bellidir. Fakat e, Umman aracılığıyla Amerika Birleşik Devletleri üzerinden İsrail'in uyarıldığı iddiası var. İzleyelim. Serhan Hoca'nın yorumuyla devam edeceğiz.
למשימות כאלה בפעולה בשיפא, וגם למשימת ההמשך שלהם במרחב רפיח.
Güçlerimiz Han Yunus'tan Refah'taki görevlerine hazırlanmak için çekildi.
İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları yedinci ayına girerken sahada dikkat çeken bir gelişme yaşandı. İsrail ordusu yaklaşık dört aydır kara saldırısına devam ettiği Han Yunus'tan istihbarat ve saldırı faaliyetlerinin tamamlandığını belirterek çekildi. Bölgede yalnızca bir tugay bırakıldı. İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant, bölgeden çekilen birliklerin yaklaşık bir buçuk milyon sivilin sığındığı en güneydeki Refah kentine kara saldırısı için hazırlanacağını söyledi.
צה"ל יודע להתמודד.
İsrail Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi ise bu adımın Gazze'deki savaşın sona ermeye yaklaştığı anlamına gelmediğine dikkat çekti. Hamas'ın faaliyetleri tamamen bitene kadar saldırılara devam edeceklerine işaret etti. Planlarımız var ve karar verdiğimizde harekete geçeceğiz diye konuştu. Han Yunus'ta dört ay boyunca devam eden kara saldırısından geriye büyük bir yıkım kaldı. Moloz yığınına dönen binalar havadan böyle görüntülendi. Gazze'de ateşkes ve rehine takası anlaşmasına varılması için çabalar sürüyor. İsrail ve Hamas delegasyonları Katar, Mısır ve Amerika Birleşik Devletleri'nin arabuluculuğunda Kahire'de bir kez daha masaya oturdu. Mısır basını taraflar arasında temel noktalar üzerinde ilerleme kaydedildiğini ileri sürdü. Ancak Arap basınına konuşan üst düzey Filistinli yetkililer bunu reddetti. İsmi gizlenen üst düzey bir İsrailli yetkili de ufukta anlaşma yok diye konuştu. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu taviz vermeyi reddediyor. Kabine toplantısında konuşan Netanyahu, rehineler serbest bırakılmadan ateşkes olmayacak dedi. Suçu yine Hamas'a attı.
לא תהיה הפסקת אש בלי החזרת חטופים.
Anlaşmaya varılmasını önleyen İsrail değil.
זה פשוט לא יקרה. זוהי המדיניות של ממשלת ישראל, ואני מברך על כך שממשל ביידן הבהיר שלשום שזו עדיין גם עמדתו.
Hamas'ın aşırı talepleri buna engel oluyor. Uluslararası baskının Hamas yerine İsrail'e yönlendirilmesi, Hamas'ın pozisyonunu sertleştirmesine neden oluyor.
ואני מבקש להבהיר דבר נוסף.
Jerusalem Post gazetesi ise dikkat çeken bir iddiayı gündeme taşıdı. İsmi açıklanmayan diplomatik kaynaklara göre İsrail tarafından Şam'daki konsolosluk binasına düzenlenen saldırıya yanıt vermeye hazırlanan İran, Amerika Birleşik Devletleri'ne mesaj gönderdi. O mesajda Gazze'de anlaşmaya varılırsa saldırının yanıtsız bırakılacağı belirtildi.
Şimdi bir yandan Yahya Sinvar'ın daha önce tabii ki yapmış olduğu bir konuşmanın görüntüsü paylaşılıyor. Onu da aktaracağım ama e, tek tek e, baktığımızda e, özellikle Umman üzerinden Serhan Hocam e, yani bir tek koşulda ben saldırmam İsrail'e, o da ateşkesi sağlayacak ve Refah'da saldırmayacak. Yoksa ben direkt olarak İsrail'i vuracağım. Blöf müdür bu? Yoksa ciddi mi?
Ben bu haberin doğruluğu konusunda kuşkuluyum.
Kuşku.
Bu günlerde çok fazla haber çıktı biliyorsunuz, yine geçti.
Jerusalem Post'ta çıktı bu.
Evet evet yani Jerusalem Post'unda üç aşağı beş yukarı nerede durduğu belli.
İsrail.
Şimdi şu açıdan söylüyorum, birkaç gün önce de şöyle haberler çıktı biliyorsunuz İran medyasında özellikle. Genelde İran ile A B D arasında diplomatik temasın kurulduğu İsviçre Büyükelçiliği üzerinden Tahran'daki Amerika'ya biz bir tepki vereceğiz diye bilgi verildiği ve şöyle yorumlandı. Ben de böyle yorumladım elbette. Yani bakın hani biz dengeli bir tepki vereceğiz. E, vermek zorundayız. Aynı Trump olayında anlatıldı, a, a, aktardığınız gibi. E, ama siz de hani bunun üzerinden bir e, tırmandırmayın yani diye.
Tırmandırmayın.
Bu bana daha mantıklı geldi açık konuşmak gerekirse. Şimdi burada şu esasen belki bir noktayı dikkatten kaçırmamak lazım Sayın Hanım. Şimdi İran'ın e, Büyükelçilik kompleksi içindeki konsolosluk binasında bu hadisenin meydana gelmesi ve orada siz de aktardınız zaten. Özellikle Muhammed Rıza Zahidi gibi önemli, Suriye'de belki en önemli. Biz bundan birkaç ay önce Razi Musevi olayını da konuştuk. Evet, ama Razi Musevi bir elçilik kompleksinde değildi.
Ya.
İkincisi Muhammed Rıza Zahidi e, ayrında biri değildi. Şimdi burada e, tabii tabii direkt olur.
Direkt İran toprağı sayılan büyükelçilik yerleşkesi.
Kesinlikle. Şimdi burada birkaç tane.
Ben sana savaş ilan ediyorum demek değil mi aynı zamanda?
Şimdi evet tabii tabii. Şimdi burada İran'ın misillemede bulunması gereken ya da mesaj vermesi gereken tek ülke İsrail değil. Bakın bu e, belki gözden kaçırılmamalı. İsrail somut olarak zaten e, birinci hedef. İkinci hedef şu.
Amerika.
Bence Amerika'da değil. Amerika'da çok olağan bir şüpheli olabilir. Amerika'da listeye dahil edilebilir ama Suriye rejimi. Çünkü bakın son dönemlerde İran'da, bu bugünün konusu da değil. Son birkaç yıldır konuşuyor, konuşuluyor. Artık Esed'in İran'ı Suriye'de istemediği, en azından bu şekliyle istemediği. Tabii ki İran'la ilişkileri sürecektir. Bu kadar dominant, her yerde askeri varlığı olan, her yerde danışmanları olan, her türlü ülkede efendime söyleyeyim ticari, kültürel bir tahakküm kurmuş olan şekliyle İran'ın istemediği çok uzun zamandır konuşuluyor. Ve hatta şu da söyleyeyim.
Rusya da istemiyor.
Tabii tabii zaten Rusya'dan aldığı cesaretle biraz bunu yapıyor. Hatta şu da söyleniyordu, söyleniyor biliyorsunuz. Yani İran neden böyle tabir mazur görünüyor ama avlanıp duruyor? Şimdi Kasım Süleymani'den beri tartışılabilen.
Çok doğru.
Ya bu çok ciddi bir problem.
Çok doğru.
Bakın Kasım Süleymani de Ocak ayında oldu.
Evet.
Hemen aynı senenin Kasım ayında Fahri E, Muhsin Fahrizade hadisesinde oldu.
Tabii.
Hadi Razi Musevi falan gibi arada olanlara geçelim.
İran'da
Şimdi burada geliyorsunuz. Adamlar da bir de diyor ki İsrail bunlar toplantı halinde diyor. Adam toplantıyı biliyor. Toplantıda kimin olacağını biliyor.
biliyor.
Toplantının vaktini de biliyor. Şimdi bunlar elbette konuşulması gereken.
Felaket.
Ve İran'dan yavaş yavaş çok merkezli olması da bir takım sesler, acaba biz satışa mı geliyoruz diye e, laflar edilmeye başlandı. Şam rejimi de burada elbette e, vurgu yaparak. Dolayısıyla İran'ın ben açıkçası burada Şam rejimine, Esed'e de bir mesaj vermek Hı. isteyeceğini düşünüyorum. Yani biz zayıf değiliz. Herhangi bir şekilde burada bizim varlığımız tehdit ve tehlike altında değildir diye güçlü bir mesaj vermek isteyeceğini düşünüyorum.